Hepinize Bakü'den selamlar, saygılar, bolluk, bereket atınız. sonsuz. 2022 yılın yanvar ayının 7. günü ve Korkmaz Eğitimleri 3. modülünü tamamladık. Ve 3. modülümüze katılan Vüsalet, Hanım. 3. modül eğitimimiz için neler söylemek istersiniz? Bugün neler Teşekkür öğrendiniz? Teşekkür ederim hocam. Enerjiniz için, bizi hoş karşılamanız için. Bu qədər e, sadə, içdən biris olduğunuz üçün bir gedi. Bu qədər suallarımızın qarşılığında heç yorulmadan hamısını sakit, təmkilə bizə izah etdiyiniz üçün çox təşəkkür edirəm. Hansı ki, mən öyləcə filmdə idi, ürəyimdə idi. Mən onu heç kimə bölüşə bilmirdim. Suallı verə bilməyib, cavabını ala bilməyəcəyimi düşündüyüm sualların hamısının cavabını sizdən aldı. Bunun için ilk önce teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İkinci modum benim daha bir aydınlık oldu. Düzdü ben bir ve ikini almıştım. Sağ olsun Gül hocam bizden. Gülken Atalan ve Gülken. kızı Merve Atalan hocama Merve. selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Birinci ve ikinci modülü evet. onlardan, var, aldım. Teşekkür Selamlar, ederim. saygılar edinlerim. Sağ olun. E, bir kere kadar da sağ olsunlar. Enerjileri yüksek insanlardı da e, Ben ile gelir mənə lazım olan qədər məlumatları almış oldum onlardan. Sadəcə sizin enerjinizi də duymaq istədim. Təlimə təşəkkür istəyirəm. Sizinlə də münasibət qurmaq istədim. Şükürlər olsun bildilər. Sizi də seçdim üçün çox şanslıyam. Allah razı olsun. İnşallah Allah qarşımıza daha gözəl qapılar açsın. Aha. Sizinlə mən də istəyirəm görək. Təbii ki. Və onun oran... Kaf Dağı olduğunu siz de bütün dünyada bilin, görün. Hı. Ve arkadaşlar sertifika, üçüncü modül sertifikamız bizim birinci modül eğitimimizi, ikinci modül eğitimimizi, üçüncü modül eğitimimizi bu Hanım sizden almak isteyenler size nasıl ulaşsınlar? Siz Bakü'desiniz. Bakü dışındakiler online Zoom üzerinden sizden eğitim alsın. Bakü'dekiler eğer isterlerse online ya da Zoom üzerinden sizden eğitim alabilirler. Online ya da yüz yüze eğitim alabilirler. Nasıl sizinle iletişime geçsinler? Telefon numaranız nedir? E, ne, telefon numaram da var. Ekstra e, e, numranızı verebilirim. Evet, size ulaşmaları için. Aha e, 070 <laughs> 311 44 80. 70. 070. No, 070. <laughs> no, yani Hemen yani mesela bak, bak, edin. Edin. arayacak bak, birisi. Bak, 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 99 bak, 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 Biraz zor oldu galiba sizin için. Bunları. Ve aynı zamanda benim sayfam var. Instagram üzerinden. Live Coach Vüsella Abbasova. Tamam. Live Coach Vüsella Abbasova. Abbas. Instagram'dan da buluşabilirler. Bəli, ben yazarak biz oradan da əlaqə saxlayıb biz öz nömrələrimizi, kontaktlarımızı götürüb danışa bilərik. Mənim çox çox xoş olar reportmaz təlimlərini mən də kiməsə öz qadqlarıma qataraq. Qəşəng olsun. Kameranız olsun. Səncə dəvət edirəm. Çox-çox təşəkkür edirəm. Xeyirli uğurlu olsun inşallah. Heç şey deyil bacı, çox sağ ol.